Ne saygı, şey sevgi, saygı.
Mutlu bir evlilik neyden geçer sizce? Siz ne söylemek istersiniz?
Öyle. Güven.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı peki?
Ekleme istediğiniz bir şey var mı diye.
Sevgi en başta sevgi.
Eşinizden şikayet ettiğiniz bir konu var mı peki?
Hayır. Dört dörtlük eşim yani. Hiç şikayetim yoktur.
Sizin var mı peki? Eşinizden şikayet ettiğiniz?
Duymuyorum ki benim kulağım ağrıyor.
Eşinizden de şikayet ettiniz.
Yok. Olsa zaten bu cür olmaz.
<laughs> kırk beş, kırk beş yıllık evliyiz yani.
Peki geçmişe dönecek olsanız eşinizden mehir olarak ne talep ederdiniz?
Evet. Efendim?
Geçmişe dönecek olsanız eşinizden mehir olarak ne talep ederdiniz?
Valla orasını pek an...
Kadınların mehir hakkı var ya biliyorsunuz. Evlenmeden önce istekleri de bulunuyorlar.
Evet.
Siz ne talep ederdiniz eşinizden?
Vallahi hiçbir şey de talep etmezdim.
Son olarak eşinize ne söylemek istersiniz?
Ne söyleyeyim ki? <laughs> Söyleyecek bir şey yok yani.
Siz eşinize ne söylemek istersiniz?
Çok memnunum.
Vallahi sonsuza kadar aynı şekilde mutluluk.
Tanıştığımızdan beri aynıyız.
Evet. Yani devam etmesini isterim.